Eski insanlar birbirlerine duydukları muhabbeti ve sevgiyi o kadar güzel ifade ederlermiş ki birbirlerine. Biz şimdi herkese aşkım diyoruz. Bakıyorsun kadın kocasına da aşkım diyor, arkadaşına da aşkım diyor. Annesiyle konuşurken de aşkım diyor, kedisi varsa ona da aşkım diyor. Evet, çok güzel kelimeler böyle havalarda uçuyor ama bir muhteva yok, bir derinlik yok, bir inandırıcılık yok. Anlatılır ki bir halk ozanı hanımıyla çeşme başında oturmuş dinleniyormuş. O esnada su almaya gelen başka bir hanım kendi hanımının yanına yaklaşmış ve sohbete başlamışlar. Hanımı sohbet ederken sırtını eşine dönmüş ve konuşurken fark etmiş ki sırtını eşine dönmüş. Ona ayıp olmasın diye dönmüş, demiş ki hayatım demiş, kusura bakma sana sırtımı döndüm ama demiş. Kocası ne demiş biliyor musun? Olur mu can parem, gülün önü ardı mı olur? Sen dön konuşmaya devam et demiş. Şu güzelliğe bakın. Hatta bu gül metaforu üzerinden yürüyecek olursak Ali Emiri Hazretleri sevdiği bir talebesini tarif ederken diyormuş ki gül yaprağı gibidir nüshai Kur'an arasında.